İbretlik bir hikaye. Zülkarneyn aleyhisselam ordusuyla gece yolda giderken ordusuna, ayağınıza takılan şeyleri toplayın diye emir verir. Ordu bu emri duyunca içlerinden bir grup, çok yürüdük, çok yorgunuz. Gece vakti bir de ayağımızı takılan şeyleri toplayarak boşuna ağırlık mı yapacağız? Hiçbir şey toplamayalım diyerek hiçbir şey toplamıyorlar. İkinci grup ise, madem komutanımız emretti, birazcık toplayalım, emre muhalefet etmeyelim, zira ordunun komutanına itaat etmek gerekir diyerek az bir şey topluyorlar. Üçüncü grup ise, komutanımız bir şeyi boşuna emretmez, muhakkak bildiği bir şey vardır, bir hikmeti vardır diyerek bütün abalarını ağzına kadar doldururlar. Sabah olduğunda bir de bakıyorlar ki, meğer bir altın madeninden geçmişler de, ayaklarına değen şeylerin altın olduğunun farkına varamamışlar. Bunu anlayınca, hiç almayan birinci grup, ah niçin almadık, nasıl dinlemedik komutanımızın sözünü, keşke alsaydık, bir tane bari alsaydık diyerek pişman oluyorlar. Az alan ikinci grup ise, ah ne olaydı da biraz daha fazla alsaydık, ceplerimizi, abalarımızı hınca hınç doldursaydık diye sitem ediyorlar kendilerine. Çok alan üçüncü grup ise, keşke gereksiz, lüzumu olmayan eşyalarımı atsaydım, daha çok toplasaydım, her şeyimizi doldursaydık, daha fazla alsaydık diyerek, fazla almalarına rağmen üzülüyorlar. İşte bu misalde olduğu gibi, ahirette bütün insanlar da bunun gibi ağıtlarda bulunacak. Kafir olan, keşke iman etseydik, keşke inansaydık da hiç olmasa cehenneme girdikten sonra iman etmemiz sonucunda cennete girseydik, ebedi cehennemden kurtulsaydık, mümin, fakat az sevabı olan, keşke biraz daha sevap işleseydim de, biraz daha ikrama mazhar olsaydım, mümin, çok sevabı olan ise, ah ne olaydı da makamımı biraz daha yükseltecek bir vakit daha namaz kılsaydım, biraz daha fazla sadaka verseydim, oruç tutsaydım, biraz daha sevap işleyecek ameller yapsaydım, diyeceklerdir. Rabbim bu misallerden ders almak nasip etsin.